Sadatların elini tutsalar, sadatların dediklerini yerine getirseler, onlar bir haftada Allah'a ulaşır. Çünkü biraz önce yapmış olduğumuz hatme Kur'an-ı Kerim'in 350 hatim sevabıdır. Ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, İzâ merertum bi riyadil cenneti ferte'u kule ya Resulallah ve ma riyadil cenneti kâle halkı zikri. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, siz cennet bahçeleri gördüğünüz zaman koşarak gidin. Sahabeler soruyorlar ya Resulallah cennet bahçesi nedir? Bir zikir halkasıdır. Yani biraz önce yaptığımız halka, hatme halkası veya zikir halkası, kim orada oturursa sanki cennet bahçelerinde bir bahçede oturmuş gibidir. İşte hatmenin sevabı o kadar çoktur. Hatmede oturduğumuz zaman Kur'an-ı Kerim'in 350 hatim sevabı kazanmış oluyoruz. O halkada oturduğumuz zaman da sanki cennet bahçelerinde bir bahçede oturmuş gibidir. Ama cennet bahçelerinde kimler oturabiliyorlar? Ancak günahsız olan kişiler oturabiliyorlar. Ha, eğer birilerinin günahları, hataları varsa dahi o halkada oturduğu zaman Allah-u Teala o halkanın, o zikrin, o ibadetin hatırasına veriyor. Onların bütün geçmiş günahlarını affediyor. Seyda Kaddesallahu Sirruhu mübarek buyurdu, dedi kim ki sadatlarla tanışırsa onlar için en büyük nimet. Gerçekten öyle. Yani sadatlar olmamış olsaydı, Seyda olmamış olsaydı bizler böyle bir araya gelmezdik. Hiç kimse kimseyi tanımıyordu. Ama işte Seyda'nın vesilesiyle, himmetiyle bizler bir araya geldik. Eğer Seyda olmamış olsaydı biz hatmenin sevabını alamıyorduk. Biz tövbenin sevabını alamıyorduk. Biz virtlerin sevabını alamıyorduk. Biz vefayı sevaplarını alamıyorduk. Biz nefi isbatın sevaplarını alamıyorduk. İşte hep Seyda'nın himmetiyle, sadatların himmetiyle. Elhamdülillah ki Allah-u Teala bizleri onlarla tanıştırmıştır. Yalnız bizler için en önemli namazdır. Yani sofiler neyle olursa olsun namazlarına çok önem verecekler. Ha eğer bir vakit geçmişse, eğer bir gün geçmişse ama namazda kopukluk olmasın. Çünkü biz yapmış olduğumuz tövbeler, yapmış olduğumuz zikirler, biz bir araya geliyoruz. Sadatların arkasına gidiyoruz ki kendi namazımıza bağlı kalmak için.
Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştu. Bazenleri var benim ümmetimde öyle farz namazlarına bağlıdır ki o bağlılık onları Allah dostuna bile götürüyor. Ya namaz çok önemli. Biz nerede olursa olsak namazlarımızı kaçırmayacağız. Engeller ne olursa olsun, sorunlar ne olursa olsun, zahmetler ne olursa olsun biz namazımızı kılacağız. Ha, biz bugün bir gün kılsak, bir gün kılmazsak, işte bir vakit kılsak, üç vakit kılmazsak olmaz. Çünkü namaz bütün ibadetlerin içerisinde en faziletli namazdır. İşte sadatlar bizlere zikir veriyorlar, bizlere sohbet yapıyorlar, bizlere yol gösteriyorlar ki biz Allah'ın farziyetlerine bağlı olarak kalalım. Çünkü bir namazın cezası 80.000 senedir. Eğer bir vakit kaza olursa onun cezası 80.000 senedir ya Rabbi. Onun için sadatlar bizim üzerimize duruyorlar. İşte ne olursa olsun farz namazlarımızı kaçırmayın. Ha şayet yolculukta olsa veya bir gün yorgunlukta olsa, hastalıkta olsa, yani bir vakit veya bir gün geçerse onu hemen kaza yapıyor. İşte bu gençlik döneminde siz namazlara başlamışsınız. Yanında kaza namazlarını da devam ederseniz yakın zamanlarda kazalarınızı da bitirirsiniz. Çünkü bizim kaza namazı bitirmeden biz ölsek gerçekten büyük bir vebaldir. Yani sadece dünyayı düşünmemek lazım. Öbür dünyayı da düşünmek lazım. Tabii ki dünya çalışacağız, kazanacağız. Dünyada işler ne gerekiyorsa çoluk çocuğumuzu kimse muhtaç olmamak ne gerekiyorsa onu yaparız ama o şekilde ahiretimize de bağlı olmak lazım. Yani öncelik her zaman ahirete vermek lazım. Dünya ikinci plandadır. Çünkü kişi öldüğü zaman sade her şey dünyada bırakıyor, kendi ameliyle gidiyor. Eğer salih ameller olursa çok güzel olur. Ama salih ameller olmasa çok zor olur. Ama inşallah eğer bizler sadatlardan korkmasak, yani bizim eksiklerimiz ne varsa da inşallah Allah-u Teala bizim eksiklerimizi onların hatırasına verecek inşallah. Çünkü böyle bir cemaat kimse nasip olmaz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. Bir saat sadatların yanında oturmak 1000 rekat namazdan hayırlıdır. 1000 hastaya başvurmaktan hayırlıdır. 1000 cenazeye katılmaktan hayırlıdır.
Yani biz bile ayda bir defa da olsa, 3 ayda bir defa olsa, senede bir defa da olsa sadatları ziyaret edip sadatların yanında oturmak en büyük nimet. Yani bile hiç sohbet olmasa dahi böyle sessiz, sedasız adaba geçerek sadatların yanında oturmak en büyük nimet. Seyda Kaddesallahu sonra Ali Mübarek buyurdu. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu buyurmuş. Mübarek demiş ki eğer bir Müslüman günahları dağlar kadar da olsa alimleri, sadatları ziyaret ettiği zaman daha ondan ayrılmadan önce Allah-u Teala